Arkadaşlar selamlar. Ee, bugün I P C seksen I P kameralar için yaptığımız horn hoparlörün e, tanıtımını yapacağım hızlı bir şekilde. Ee, şimdi hoparlörümüzü P O E e, adaptörle besliyoruz. D C on iki volt ile kırk sekiz volt arasında herhangi bir voltajla çalışabiliyor. Üzerinde bir tane ses kayıt modülümüz var. Ee, dışarıdan harici olarak line girişi var. Yani I P kameranın veya başka bir kaynağın çıkışındaki ses çıkışıyla direkt besleyebiliyorsunuz. Ee, bir de N O ve N C, yani normalde açık ve normalde kapalı tetik girişlerimiz var. Ee, şu şekilde çalışıyor. P O E ile besledikten sonra I P kameranın veya başka bir cihazın çıkışındaki tetik çıkışını getirip buradan, e, bizim cihazımızın tetik girişlerine bağladığınızda içindeki daha önceden kaydettiğimiz sesi, e, horn hoparlörden direkt dinleyebiliyorsunuz. Zaten bu modül şurada gördüğünüz gibi horn hoparlör kutusunun içinde kalıyor. Ben tetik vermiş gibi test butonuna basıyorum şu anda.
Bulunduğunuz alana girmek yasaktır. Lütfen bu alanı terk ediniz.
Bu şekilde, e, dinleyebiliyorsunuz. Tetik devam ettiği sürece ses çalmaya devam ediyor. Ne zaman ki tetik durursa, e, o anda çalan ses sonuna kadar çalıp duruyor. Eğer ki içindeki dahili ses kaydını kullanmak istemezseniz, kendiniz dışarıdan gelecek herhangi bir, e, ses kaynağını girerseniz buradan line in girişinden giriş yapıp, e, direkt kameranızın içindeki kayıtlı olan sesi veya başka bir kaynaktan gelecek sesi de cihaz üzerinden dinleyebiliyorsunuz. Niçin kullanılıyor sistemler? Projelerde I P kameranın gördüğü alanda, e, girilmesi yasak olan yere bir, e, çizgi çiziliyor biliyorsunuz. Oradan birisi geçtiği anda kameranın çıkışındaki, e, tetik devreye giriyor. O tetiği get-, getirip buraya bağladığınızda içindeki sesi az önce gördüğünüz gibi, e, dinleyebiliyorsunuz. Burada iki tane volüm kontrolümüz var. Bunlardan bir tanesi burada gördüğünüz dahili ses kaydının ses seviyesini ayarlıyor. Şu anda biraz kıstım ben bu sesi. Bakın tekrar dinlettiğimde gördüğünüz gibi bu modülle sesi kapatıp açabiliyorum.
Bulunduğunuz alana girmek yasaktır. Lütfen.
İkincisi de, e, line in girişinden herhangi bir ses kaynağı girerseniz onun sesini de buradan ayarlayabiliyorsunuz aynı şekilde. Cihazımız bitmiş şekli şu şekilde. Buradan, e, dışarıdan Ethernet kablosunu, e, Cat beş kabloyu veya Cat altı kabloyu giriyorsunuz. Aynı şekilde çıkıp diğer kameralara devam edebiliyorsunuz. Beslememizi şu şekilde, e, P O E enjektörle yapıyoruz. E, switchlerin içindeki güç kaynağı yeterli olmayabiliyor. Onun için switch'ten gelip buraya giriyorsunuz. Buradan çıkıp bizim cihazımıza gidiyorsunuz ve rahatlıkla kullanabiliyorsunuz cihazımızı. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı işler.